Ben eşimi bilmez miyim'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gel gel gel. Ya.
7.
İnanılmaz şeyler yaşanıyor.
Süper.
Sakin, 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 sakin.
Şu ne abi? Böyle ayak mı? Buralarda böyle. Böyle böyle yani.
Bir kere Costa gibi yapmayı dene, fıkır fıkır.
Şunu mu kaldırayım?
Evet.
Ben gerçekten beni sen hastaneye kaldırırsın bundan. Olacak mı?
Az kaldı.
Ya hızlı yap birazcık ya.
En yaptığı romantik, en inanılmaz şey neydi?
Ya her gün yapıyor. Ya tuvalete gidiyor, bana günaydın <laughs> mesajı atıyor uzunca.
Tuvaletten.
Her sabah.
Peki ev işlerine yardımcı oluyor mu?
Ya o yapıyor her şeyi. Süpürmeyi güzel yapıyor, silmeyi güzel yapıyor.
Güzel süpürüyor.
Gücü yetiyor.
Köşe bucak.
Evet, dip köşe haftada
Şu an
Dip köşe.
bir.
bir dikey süpürgeden bahsediyor gibisin <laughs> anlatırken.
Üf!
Of! Çok ileri atıyorsun hayatım.
Oldu.
Bu tarafa, bu tarafa.
Kaç tane yapacaktın ya?
Bunu kim alacak dedim ya. Ya öyle böyle beğenmedim ya.
<laughs> Çocuk da şey diyor ya, bir şey yapmadık. 2 tane yıl dönümü unuttum diyor sadece. İki tanecik yıl dönümü unutmuş.
2 yıl dönümü mü unuttu?
Ne yıl dönümü bu?
Evlilik yıl dönümümüz.
Kaç yıldır evlisiniz bakıyorum.
2,5 işte 3'e doğru gidiyoruz.
Zaten 2 tane var.
<laughs>
İlk ikiyi mi unuttunuz?
Ben Eşimi Bilmez Miyim yeni bölümüyle Cumartesi TV8'de.